Der ein unheimlich sympathischer Mensch, aber du weißt auch, in den palästinensischen Flüchtlingslagern im Libanon gibt es noch Tausende und Tausende. Und wenn wir jetzt sagen, ihr könnt alle kommen und ihr könnt alle aus Afrika kommen und ihr könnt alle kommen, das können wir auch nicht.
Peki mülteci meselesine yaklaşım nasıl olmalıdır?
They're bringing drugs, they're bringing crime, they're rapists, and some, I assume, are good people.
Göçmenlik son 10 yıla damgasını vuran en önemli fenomene dönüştü. Amerika için Latinolar, Batı için Arap, Asyalı ya da Afrikalılar, Türkiye içinse özellikle Suriyeli ve Afganlar. Soğuk Savaş'ın sonunu işaret eden Berlin Duvarı yıkılınca, insanlık Sovyet mezaliminden kalan son arkaik engelinde ortadan kalkışını gözyaşları içinde kutlamıştı.
Mr. Gorbachev, open this gate. Mr. Gorbachev, tear down this wall.
Güya tarihin sonu gelmiş ve bundan sonra işler yalnızca iyiye doğru gidecek, ayrıca insanları birbirinden ayıran o duvarlardan artık olmayacaktı. Bu düşüncelerin yalnızca hayal olduğunu anlamamız fazla zaman almadı. Berlin'de yıkılan duvar, Amerika, İspanya ve Türkiye'de çok daha gösterişli bir şekilde göğe yükseldi. Bu, Orta Çağ'da çıkan vebanın kentlerin etrafında kurulan surlarla önleneceğine inanan derebeylerinin tepkisine benziyor. Bunun ne kadar işe yarayacağı muğlaktır. Çünkü savaş ve kaostan kaçmak, insan denilen canlının doğasında yer alan en basit güdülerden biridir. Peki bu halde ne yapmak lazım? Her şeyden evvel göçmen krizine merhem olacak şey, muhafazakarların dilinden düşürmediği ümmetin kardeşliği, sol liberallerin sonu gelmez hoşgörü ve empati talebi ya da ırkçıların bayağı onları sürme önerisi değildir.
Kardeşim bu topraklar göç ülkesidir. Gelmesinler bilmem ne olmasın ya Amerika neyse göçmen olarak Türkiye'de odur.
Öncelikle mültecilerin tıpkı bizler gibi çeşitli eğilimleri olan karmaşık insan topluluğundan müteşekkil olduğunu kabul etmeliyiz. Yaşlı bir kadına pazar alışverişinde yardım eden ya da enkaz altındaki aileyi büyük bir fedakarlıkla kurtaran mülteciler olduğu gibi, gözüne kestirdiği bir kişiyi bayıltarak ona tecavüz etmeye çalışan ya da belirlediği bir dükkanı soymaya çalışan mülteciler de olabilir.
Sonra işte Konya'da bir kız çocuğunu, genç kıza tecavüze karşı bıçakladılar.
Canım her yerde oluyor onlar maalesef. Ya Fransa'da yok muydu giden?
Tam da bu yüzden onların geliş yollarını dramatize ederek her fırsatta onların lehine olan bir hikaye anlatmanın ve onları katı şekilde bu hikayeye indirgemenin değeri yok.
Karşı şekilde ise onlara sırf savaştan kaçtıkları için kabahatli, kusurlu, hiç olmazsa korkakmış gibi davranmanın da bir değeri yok.
Bak burada oturmuş nargile çekiyorsunuz. Sizin için oysa ki bizim gençlerimiz şehit oluyor.
Mülteciler yalnızca Türkiye'de değil, uğradığı her ülkede popülist partilerin asıl çelişkinin yerine ikame ettiği sahte neden nesnesine dönüşmüştür. Örneğin Türkiye'de mülteciler hem tembel ve yan gelip yatan hem de başkalarını işinden edendir. Yerel halkın aksine sürekli para yardımı alan, elektrik, su ve başka ödemeleri asla yapmayan, buna rağmen günde 12 saatten fazla asgari ücretten daha az da çalışan kişidir.
Garip şeyler oldu. Mesela 2 sene evvel Güneydoğu'da sanayi merkezimiz olan bir yerde bir konferans veriyorum. İş adamının birisi kalktı. Efendim dedi, vaziyetimiz aslında iyi gidiyor dedi. Yeni geliyorlar. 30 lira yevmiyeyle diyor işi hallediyoruz dedi. Bir takım millet ho falan dediler.
Sayılan sebeplerden ötürü mülteci mevzusu belki de dünyada en yanlış şekilde tartışılan meselelerin başında gelir. Örneğin tecavüz, cinayet ya da gasp meydana gelince icra eden kişi ülkenin bir vatandaşıysa olay adli bir vaka olarak değerlendirilir.
Taksiciyi niye gasp ettiniz? Silah çektin taksiciye. Kime? Bir geriye çık, bir geriye. Taksiciye, evet.
Ancak adı geçen vakayı icra eden kişi Suriyeli ya da Afgansa olay göçmen istilasının Türkiye'ye verdiği zararlardan biri daha diye okunur.
Yürüyen genç kız Suriyeli bir genç tarafından taciz edildi.
Suriyeli bir genç tarafından taciz edildi. Olayı duyan eşi ve
Cinayet zanlısı Suriyeli ülkesine kaçmak isterken yakalandı.
Gözaltına alınan Suriyeli 5 kişi tutuklanırken 2 kişi ise serbest bırakıldı.
Böylece suç, suçu işleyen kişinin mensubu olduğu topluluğun tamamına isnat edilir. Fakat yine de mülteci bir şahıs tarafından gerçekleştirilen suçun adli bir vaka olarak kaydedilmesini istemek anlamsızdır. Çünkü bu bir anlamda imkansızı, yani insanlardan anlayış bakımından genel bir aydınlanmayı beklemektir. Hatta bu tartışmanın köşeden bir parçası olmak bile düpedüz sorunun bir parçası olmaktır.
Türkiye 81 vilayetine dağılmış yaklaşık 4 milyon Suriyeli olmak üzere 5 milyonun üzerinde kişiye kucağını açarken kendi şehirlerinde yabancı istemeyenlerin insani duyarlılıklarının da inandırıcılığı kalmaz.
Esas amaç daha fazla mülteci kabul etmek, onları ısrarla savunmak ya da sürmek değil. Onları mülteci kılan jeopolitik koşulları ortadan kaldıracak politikayı yaratmak ve onların da tıpkı bizler gibi sorunlu birer insan olduğunu kabul etmektir.
He didn't, and the conflict escalated.
Gelirler. Gelenler de gitmez. Gitmez hiç. O hayali bırakalım. Suriyelileri nasıl göndereceğiz, gönderemeyiz. Şimdi.